İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından güzel karelerimizi sizler için sunuyoruz. Çiftimizin güzel görüntülerini fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı ve yeni yeni görüntülerimizi anında izlemeyi unutmayın. İyi seyirler.